Kayıt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Beyazıt. Şimdi Hot Wheels'larımı tanıtacağım. Abiminkileri tanıtmayacağım. Abim çünkü evde değil. Şimdi sizi bekletmeden başlayalım ilk baştan. Bu e, pembe bir araba.
Yakından göstereyim mi?
Görüyorsunuz. Abimin en sevdiği arabaymış. Benimkilerden. Al dış ses.
Ses şu an yemek yemekle meşgul.
Dış ses neden yemek yiyor? Yeni haber.
Evet.
Şimdi bu da biz hepsinin ismini birinin ismini koyuyoruz. Yani bir arkadaşımız, kuzenimiz.
Çok güzel fikir.
Mesela bu kuzenimiz. Bu da Kübra.
Adı ne peki?
Bu da Musab. Aa, birinci katta komşumuz.
Hı hı.
Bu kimdi ya? Beyza. On üçüncü katta komşumuz.
Onu yeni almadınız mı?
Ne?
O arabayı yeni almadın mı?
Evet, yeni aldık. O Beyza. Bu da İkbal. Bu da kuzenim.
Onları da yakından gösterebilirim.
Bir şey olmaz. Bu da benim en sevdiğim dinozorlu bir tane ıı, araba. Kendisi özel gibi. Çok büyük. Bu da Şerifella. Bu Yılmaz. Yılmaz. Bu da kuzenimiz herhalde, bilmiyorum. Bu da Belinay. Bize hep satıyor. Bu da Nida, eskiden beni hatırlamıyor. Hatırlamıyor da neyse, boş ver. Bu da Enes'in abisi. Onlar Almanya'ya gitmişti. Bu da Ali Rıza. Abim çok satıyor. İki aylık arkadaşını. <laughs> Gerçekten yani. Kolumun içine bir şey kaçtı. Bu da e, dış sesin arkadaşı Celle. Ay, yine koluma bir şey kaçtı.
Peki sen en çok hangisini seviyorsun?
Bilmiyorum. Bence ördekli. Ördek.
En eski hangisi aralarında?
Ya da buydu. Hatırlamıyorum pek.
En eski, en yaşlı Cille'ymiş.
Celle mi?
<laughs>
Buradan Cille'ye de selam söylüyoruz.
Bizi takip ediyorsa. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Ailecek yemek yiyoruz.
<laughs> Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Selim Beyazıt iki. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.